Çocuklarımız şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumak üzere.
TÜGVA olarak gençliğin sosyal, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve manevi gelişimlerini gözeterek kendini devamlı geliştiren, kültürel birikime önem veren, yenilikçi ve nitelikli insan kıymetinin oluşumuna katkı sağlamak üzere çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Kısaca faaliyetlerimizden bahsetmek olursak, lise koordinatörlüğümüzce Enderin Okulu projemiz, halı saha turnuvaları, kitap okuma halkaları, okur yazar buluşmaları, önümüzdeki hafta lise yaz kampı, doğa kampı ile çalışmalarımıza devam edeceğiz. Üniversite koordinatörlüğümüzce eğitim akademileri, kitap ve makale okumaları, yardımlaşma programları, Her Kapak Bir Umut projesi, Hayat Kurtaran Gençlik projemizle üniversitedeki çalışmalarımızda sona gelmiş bulunmaktayız. Kadın ve aile koordinatörlüğümüzce haftalık düzenli sohbet programları, Halk Eğitim Merkezi ile açmış olduğumuz kurslar, kitap okuma grupları, makale programları, mukabele programları, teknik gezi ve aile içi gezilerle çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Yine ortaokul koordinatörlüğümüzce kitap kurdu yarışması, çizimlerle kırk hadis yarışması, haftalık programlarımız sonrasında yaz döneminde sekiz farklı noktada altı hafta boyunca binin üzerinde gençlerimizle yaz okulun programımızın kapatmış bulunmaktayız.
Kardeşler şöyle bir hedef edinelim, olur mu? Bakın unutmayın, işte belediye başkanımız. Yıllar yıllar sonra şurada hemen bir araya gelsin bizim öğrencilerimiz, desin ki işlerinden biri ben inşallah on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı olacağım. Diğer bir kardeşimiz desin ki şu an itibariyle Malatya'da altı milletvekili, altı milletvekilimiz var Malatya'da. Malatya milletvekilleri TÜGVA'nın yaz okulundan çıkacak. TÜGVA'nın yaz okullarında gelip eğitim almış. Sonrasında okumaya devam etmiş. Güçlü bir şekilde kendini geliştirmiş gençlerden olacak. Başka öğretmen olmak isteyeceğiz ama öğretmen olduktan sonra ne diyeceksin? İsrafil, ben Milli Eğitim Müdürü olacağım. Ben Milli Eğitim Bakanı olacağım. Tamam. Kaymakam mı? on üç tane yine asker olmak isteyen Genelkurmay Başkanı olmak isteyecek. Ne olmak isteyecek? Milli Savunma Bakanı olmak isteyecek. Ne dediğimi anlıyorsunuz değil mi? İnşallah devlete, millete en fazla hizmeti yapmanın yolu neresiyse biz oraya talip olacağız. Kalemimizle, irademizle, inancımızla inşallah bunu yaparız. Yapar mısınız?
Yapar mısınız? Yapacak mısınız?
Bugün güzel bir gün, güzel bir mekanda sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Biraz evvel İsmail Beyefendi kardeşimiz de alana girerken hakikaten çocuklarımızın o samimi, saf, sevgi dolu bakışlarını, duygularını, kucaklaş, kucaklayışlarını hissettim. Bu anlamda bütün evlatlarımızı tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Biz biliyoruz ki bu çocuklarımıza yeterli ilgi alaka gösterirsek geleceğimiz o kadar emin ellerde olur. Eğer bunları ihmal edersek geleceğimiz çok karanlık olur. Şimdi son zamanlarda bir Z kuşağı denilen bir kavram çıkmış. Bir öğretmen olarak bu Z kuşağını araştırdığımda, incelediğimde, analiz ettiğimde ve tabana girdiğimde şunu gördüm. Gerek öğretmenlerimiz, gerek büyüklerimiz, gerek anne babalarımız sözleriyle icraatları birbirine uymadığı zaman çocuklar isyan ediyor. İşte biz ona Z kuşağı diyoruz. Ama bizler güzel örnek olmak zorundayız. Dürüstlükle, erdemlikle, çalışkanlıkla, devletin malını, mülkünü koruma noktasında, kendi malımızı israf etmeme noktasında güzel bir ahlakı terminolojide geçmemiz lazım. Yaz okullarımızın temel amacı da işte budur. İyi insan yetiştireceğiz. Vatanına, milletine, bayrağına, kendisine faydalı, ailesine faydalı, toplumuna faydalı, milletine faydalı ve insanlık dairesindeki, insanlık halkasındaki insanlara faydalı birey, birey olmalarını yetiştireceğiz.
Tüm Türkiye'de evlatlarımız için, geleceğimiz için bütün evlatlarımıza ellerinden gelen tüm desteği veriyorlar. seksen bir ilde çocuklarımız için yaz okulları, bilim merkezleri, teknoloji merkezleri Malatya'mızda kurulduğu andan itibaren her yaş grubuna ayrı özel çalışmalar yaptılar. Yurtlar yapıyorlar, emek sarf ediyorlar. Orada evlatlarımızı yetiştiriyorlar. Biraz evvel Arapgirli, Malatyalı içimizden çıkmış bir evlat. TÜGVA'da Genel Başkan Yardımcısı olmuş. İsmail kardeşim dedi ki buradan milletvekilleri çıkmalı. Buradan belediye başkanları çıkmalı. Buradan Milli Savunma Bakanı, Milli Eğitim Bakanı çıkmalı. Adam gibi adamlar çıkmalı. Milletin adamları çıkmalı. Bu çocuklarım Allah nasip ederse milletin adamı olacaklar ve Türkiye'nin Vatanın, milletin, bayrağın, ezanın davasında emin adımlarla ilerleyecekler.
Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumak üzere.